Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Bir kişiyi çok sevin ama bir gün onunla uzlaşamayacağınız, dostluğunuzun bozulacağını göz önünde bulunduraraktan bir sevginiz olsun. Düşmanlığınız içinde birine düşmanlık besleyecekseniz düşününüz ki bir gün belki dost olursunuz diyor. Hazreti Ali kerremallahu veçhe ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Zübeyir bin Avvam. Zübeyir bin Avvam Hazreti Ali'nin halasının oğlu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da halasının oğlu. Zübeyir bin Avvam ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yolda giderken karşıdan Ali geliyor radıyallahu anh. Zübeyir diyor ki ya Resulallah, Mekke'den beri beraber büyümüşler. Halasının oğlu Ali, dayısının oğlu onun. Ya Resulallah, ben bu Ali'yi çok seviyorum dedi. Çok mu seviyorsun dedi. Çok seviyorum. Git o zaman Ali'ye bunu söyle dedi. Git bunu Ali'ye söyle. Gitti Ali'ye dedi ki Ali dedi seni çok seviyorum dedi. Allah biliyor ki seni çok seviyorum dedi. Döndü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hazreti Ali de o anda geldi. Ey Zübeyir dedi, sen Ali'yi çok seviyorsun değil mi? Vallahi çok seviyorum. Ama bir gün gelecek Ali'nin karşısında bu sevgiye rağmen haksız bir şekilde kılıç çekeceksin Ali'ye. Ve öyle oldu. Cemel'de kılıç çekildi, Sıffın'da kılıç çekildi. Ve Ali sevdikleriyle imtihan oldu. Hepimiz sevdiklerimizle imtihan oluruz. İmtihanlarımız çeşitlidir. Allah Celle Celaluhu imtihanlarımızı kolay eylesin. İmtihanlardan en güzel bir şekilde geçmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.
نزعت أسرار قلبي.